Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün The Ghost'ta bir tane haritanın bitirilmesini göstereceğiz. Evet, biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır video gelmiyor. Video konusu bulamıyorum ve yani artık videoları tekrar başlamayı düşünüyorum. Onu da siz bilirsiniz. Yani şimdiden bir de abone olup like atmayı da unutmayın da videolarım daha çok çekesim gelsin. Aboneler bayağı düştü. Yani abonelerin düşmesi kötü oldu ama videoya geçeceğiz az sonra. Evet arkadaşlar, haritamız yeraltı tesisi geldi. Bitirmeye çalışacağız. Ve size de göstermiş olacağım. Parlaklığımızı açalım biraz. Benim merhaba şurada. Evet, playerler geliyor. Ben playerleri sevmiyorum. Bazıları oynamayı bilmiyor ve gıcıklık yapıyor. İnşallah o onun gibi değildir. Evet, az sonra başlayacağız. Yanımda da Nilo var bu arada. Onunla kupa kasıyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi ilk önce vanaları halledeceğiz. Vana odasına doğru gidiyoruz. Nilo da benimle geliyor galiba, evet. Şuradan vanayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya takıyorsunuz ondan sonra. Gel. Bu arada hayalet odasını bulduk galiba. Burası olabilir arkadaşlar. Hayalet odasını bulduğunuzu nasıl kanıtlarsınız arkadaşlar? EMF okuyucu ötüyorsa ve bu termometremiz 5'in altına düştüyse hayalet odasını bulmuşsunuzdur demektir. Bir de kanıtlarımız da var arkadaşlar bu oyunda. Kanıtlar olmasa oyunu bitiremeyiz ve hayalet odası. Kanıtlarımız. Mesela bulduğunuz kanıtları işaretliyorsunuz ritüel kitabımıza. EMF seviye 5 olursa, şuraya gelirse işaretliyorsunuz. Termometre 0'ın altına düşerse donma sıcaklığı olarak işaretliyorsunuz. Ultraviyole ise hayaletin eli. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, bakın mum söndü. Bunu hemen işaretledik.
Evet bakın arkadaşlar, EMF okuyucumuz da 5 oldu. Hemen bunu da işaretleyelim. 3 tane ya da nadiren 4 tane kanıt olabiliyor arkadaşlar. 5'in altına gelmemiş. Şimdi ben öbür eşyaları bir alayım arkadaşlar. Öbür eşyalar da gerekli bize. Burasıydı evet. Şuradan mumumuzla, bunun ismi neydi? Hayalet kutusu muydu? İşte o ikisini de alıyoruz. Sen yokken 5 olduydu diyelim. Kapı mı kapandı az önce? Hayaletin el izi varsa bu ultraviyole oluyor arkadaşlar. Mor ışıkla bakıyorsunuz buna. Biz normal ışığı açalım. Burası diyor ama neresi? Nilon dediği yer. Termometre 5'e düşmedi niyeyse. Sor. Evet yine 5 oldu galiba bu şu an. Termometre 5'e düşmedi arkadaşlar. Bunu başka bir yerde deneyelim. Biraz daha yani hızlı olmaya çalışacağım. Ritüeli direkt başlattı. Ultraviyole var. Ruh kutusu yok galiba. Bakalım. Eğer ki ritüeliniz doğru çıkarsa kitap yanar. Evet arkadaşlar, kitap yanıyor. Güzel. Bulduk. Hemen kaçışımızı yapalım. Avantajları bile kullanamadık. Ha, hayalet bile gelmedi.
Tam dediğim anda geldi hayalet. Neredeyse speedrun yaptık arkadaşlar. Bayağı hızlı bitirdik yani. Zaten ritüel kitabınız doğru çıkarsa buradan anahtarı buluyorsunuz. Tek kanıtlarınızın olması yeterli ve hayalet odasını bulmanız. Ben de şöyle gizli iksiri kullanayım hemen. Kupada almış olacağız bu arada. Yani çok da zor olmadı bu sefer. Bazen bulamıyorsunuz hayalet odasını, zor geliyor. Bakın arkadaşlar, şu kolda indiriyorsunuz. Ve bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Bugün size The Ghost'ta hayalet odasını nasıl bulacağınızı ve oyunu nasıl bitireceğinizi gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.